Somya'yı ben öldürmedim. O kadar güç kullanmadım. Ben onu öldürmedim.
Sen öldürmediysen kardeşimi kim öldürdü? Sen yılansın yılan. Öyle bir yılansın ki sana güvenen bunun bedelini öder. Birinin canını bile alabilirsin.
Hayır, ben kimsenin canını almadım. Ben sadece onu korkutmak istedim. Yoksa o beni öldürecekti. İnan bana, ben onu öldürmek istemedim.
Sana asla inanmam. Kız kardeşimi sen öldürdün. Samiya, bana bileziğini göster.
Bileziğim.
Somya'nın bileziğinin aynısı. Ve senin aradığın bilezik bu, değil mi? Canını bu yüzden aldın. Bu bilezik onda diye onu suçlu sandın. Olayların gerçekliğini bile araştırmadan sen ona ceza verdin.
Hayır. Ben Somya'yı öldürmedim. Ben asla öyle bir şey yapmazdım.
O zaman kim öldürdü?
Bunu asla öğrenemeyeceksin Rehan. Bazen herkesin iyiliği için birkaç yumurta kırılır. Benim iyiliğim için o yolumdan çekilmeliydi. Üzgünüm bebeğim. Seni bu duruma ben soktum. Ama ne yapayım ha? Hı? Üzgünüm bebeğim. Lütfen beni affet. Sen onunla uğraş daha iyi. Benim daha önemli işlerim var. Somya, <laughs> Somya, çocuğum Somya. Bu kız benden her şeyimi, her şeyimi aldı. Sonunda da kızımı aldı. Biliyor musunuz, insanlar bazı insanların ayaklarının çok uğursuz olduğunu söylerlerdi ve ben tüm bunlara asla inanmadım. Asla inanmadım ama hepsi gerçekmiş ve bugün böyle insanların var olduğunu anlıyorum.
Rageshwari bana tekrar tekrar anlattı, tekrar tekrar anlattı ama onu dinlemedim bile. Bu kızı ilk bakışta tanımıştı ama ben onu tanıyamadım. Bu kız kötü. Nereye giderse oraya acı ve ölüm getirir. Benim kızımı öldürdü. Evimden hemen çık. Benim evimden hemen çık. <laughs> Dinle, dinle, beni dinle. Eğer şimdiye kadar bir saniye bile olsa beni annen olarak gördüysen bugün beni destekleyeceksin. Beni destekleyeceksin değil mi Rehan? Beni destekleyeceksin değil mi Rehan? Ha, ha ve bu kızı, bu kötülük dolu kızı bu evden kov. Onu istemiyorum. Bunu yapacak mısın? Ha, Rehan, bunu yapacak mısın?
Bunu yapmasına gerek yok. Ben kendim bu evden ayrılıyorum. Ve gitmeden önce hepinize söylemek istiyorum ki Somya'yı ben öldürmedim. Evet, onu ben öldürmedim ama yine de beni suçlu sayarsanız o zaman hiçbir şey yapamam. Ben gittikten sonra lütfen Somya'nın gerçek katilini arayın.
Dinle, önümde saçma sapan konuşma. Konuş, bir şey söyle. Ondan buradan çıkmasını iste. Lütfen konuş.
Rehan'ın tüm bunları yapmasına gerek yok. Bu evi değil, bu şehri de terk edip gidiyorum. Bu şehre ailemi aramak için geldim. Ama bu ıssız dağlarla çevrili şehir burada yaşamama izin vermiyor. Bu şehirden bir ders öğrendim. Bu dünyaya yalnız gelip gidiyoruz. Tek başımıza. Bu arada ne olursa olsun, kiminle tanışırsak tanışalım, hepsi sahte. Yalan. Odamda bazı eşyalarım var. Onları toplayıp buradan gideceğim.
Eşyalarını al ve çık git buradan. Git! Git ama fazla ileri gidemezsin yılan. Çünkü ben arkandan geliyorum. Sadece Rehan'ı öldürmeme izin ver. Aslında sen gittikten sonra bunu yapmak benim için çok kolay olacak.
Şimdi ne istiyorsun?
Cevap. Hayatımı niye mahvettin sen? Planın neydi senin? Kız kardeşimi niye öldürdün? Somya'yı öldürdükten sonra böyle özgürce gidemezsin. Cevap ver Priya, cevap.
Cevabımı çok iyi biliyorsun ama yine de kabul etmiyorsun. Bu yüzden hiçbir şey yapamam. Neye istersen ona inan.
Yaptıklarının bedelini ödemek zorundasın.
Devam et. Ben senden korkmuyorum. Tehditlerinden etkileneceğimi ve hayatımı bağışlaman için yalvaracağımı düşünüyorsan bunu asla yapmayacağım. Bir vampirin önünde asla diz çökmeyeceğim. Durma. Beni de kız kardeşin gibi öldür. Sana yine de aynısını söyleyeceğim. Somya'yı ben öldürmedim Rehan. Kız kardeşini senden alan kişi ben değilim. Ama o benden bir şey aldı. Yıllardan beri aradığım biricik sevgilimi. Sevdiklerini kaybeden sadece sen değilsin Rehan. Ben de yakınımı kaybettim. Bana annem gibi yakın olan birini. Evet Rehan. Rageşvari teyze benim için anne gibi değildi. O benim gerçek annemdi. Kendi annemdi. O beni doğuran kişiydi.
Ama sen bir...
Yetimdim evet. O zamana kadar yetim olduğumu hissetsem bile kaderim annemle tanışmamı sağladı. Ancak annem kendi hayatını riske atarak beni tekrar hayata döndürdü. Ve sadece bir anne tüm bunları yapabilir.
Hayatı döndürmek mi? Sen neden bahsediyorsun?
Evet Rehan. Ben öldüm ve katilimin kim olduğunu biliyor musun? Sen. Son dolunay gecesi bir vampir olarak beni öldürdü. Belki bunu hatırlamayacaksın. Ama ben her şeyi çok iyi hatırlıyorum. Bana saldırdın ve beni orada ölüme terk ettin Rehan. O zaman annem beni aramak için oraya geldi. Ve beni kurtarmak için hayatını tehlikeye attı. Bir anneden başkası bunu yapmaz Rehan. Ama şimdi onun ölümünden sonra hiç kimsem kalmadı. Ben her şeyimi kaybettim, anlıyor musun Rehan? Her şey bitti. Artık burada kalmak istemiyorum. Çok uzaklara gitmek istiyorum. Hepinizden uzağa. Annemin ölümünün intikamını bile almak istemiyorum. Annemden sonra ruhsuz bir beden haline geldim. Şimdi burada hiç kimsem yok.
İstediğin kadar bakmaya devam et. Ben bir insan değilim. Evet. İkinizin de her zaman aradığınız kişiyim. Ne yapmak istiyorsun? Beni yakalamak ve bir şişeye hapsetmek mi? Ne yapmak istiyorsan onu yap.
Böyle bir şey yapmak için gelmedim. Kalbimde sana karşı kötü bir his olmadığını söylemek için buradayım.
Yani gerçekten benim katil olmadığımı mı düşünüyorsun?
Hayır, sen sadece annemin katilini buldun. Bir bakıma sen anneme adalet sağladın.
O benim de annemdi Aru. Keşke sana sarılıp bunu söyleyebilseydim ama maalesef bunu yapamam.
Seninle daha önce arkadaşlık kurmadığım için pişmanım.
Ben hiçbir pişmanlık duymuyorum. Çünkü seninle arkadaş olmak istemiyorum. Sonuçta sen bir yaratıksın. Ama kız kardeşim de öyleydi. Nerede olduğumu ve evimde neler olduğunu bile bilmiyorum. Bütün hayatımı birlikte geçirdiğim kişi bile o aslında benim düşündüğüm kişi değilmiş.
Mini, bu her zaman böyle olmaz mı? En çok sevdiğimiz ve bize en çok yakın olanlar her zaman bize ihanet ederler ve sonra çok acı çekeriz. Ama hiçbir şey yapmayız. Çünkü onları yine de çok severiz. Mini, baksana ne söyleyeceğim. Sen her ne yaptıysan yanlış değildi. Rageşvari teyze de yanlış bir şey yapmadı. Ama herkesin kendine ait farklı bir kaderi var. Bana güven.
Bilmiyorum. Bu bir kader ya da ailemin bir sorunu. Rehan abim her zaman onun evlat edinildiği için böyle tepki verdiğini hissettim. Ama Somya ablam benim gerçek ablamdı. Ve bu olanlardan sonra onun insan olup olmadığına bile inanamıyorum. Gerçek ne anlamış değilim.
Mini, Mini bak. Sen onun gibi değilsin. Ruj sürmeyi seviyorsun değil mi? Tıpkı insanların sevdiği gibi dans etmeyi, şarkı söylemeyi ve eğlenmeyi seviyorsun. Ve bak, İnsan olmasan bile yine de benim en iyi arkadaşım olacaksın. Seni bu kadar kolay terk etmeyeceğim. Anladın mı? Seni seviyorum Mini.
Ben de seni.
Sana tahammül edemeyeceğim. Bu düzenlemeyi sadece sana özel yaptım. Birbirimiz için yaratıldık ve sadece bu hayatta değil, sonsuza kadar benimle olur musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.